Tekrar merhaba. Bu haftaki videomuzda karavanımızın e, yan servis kapağını ve e, sineklik ve perde mekanizmalarının montajını yapacağız. E, elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Belki e, fikir verecek bir şeyler çıkar. Bu işin uzmanı değilim ama e, fikir vermesi açısından e, belki faydası olan bir nüans yakalayabilirsiniz. E, o açıdan mümkün olduğunca e, detaylı anlatmaya çalıştım ama tabii ki hem videoyu çekip hem de anlatmak biraz zor oluyor. Hem de işlemi devam ettirmek biraz zor olabiliyor. E, bu yüzden elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. E, o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, kapağın kilidi içinde ölçü aldım. Şurasının contası var. Şu contanın içinde kalacak şekilde ayarlıyoruz tabii bunu tam merkeze yerleştirmek kaydıyla. Ee, sonrasında burayı bununla açacağım ve kilidi buraya yerleştireceğim.
Evet, kilit mekanizmasını bu şekilde yerleştirdik. Şu şekilde açtım. Şu şekilde de yerleştirip <clears throat> arkasından sabitleyeceğiz. Şuraya şöyle geçiyor. Şuraya basıyor. Şunu. Ama bence bu çok zayıf olur. Onun yerine yukarıdan geniş bir plakayla falan sıkıştırsak daha iyi olacak gibi. Evet, bu orijinal parça çok hoşumuza gitmedi. Daha doğrusu buraya e, kesmemiz gerekecek ve ince kısmından tutacaktı. O yüzden bunu iptal ettik. Onun yerine kendimiz bir buraya parça kestik. Onu oraya yerleştireceğiz.
Herhalde yeniden inşa edeceksin.
Heh. Vallahi ben içi boşaldığım için mecburen kendim. Kapağı yerine monte ettik ancak açılıp kapanırken bu üst kısımları biraz sürterek giriyor. O yüzden bu ikisinin arasındaki mesafe biraz açmamız gerekiyor. Bunun için kiriko kullanacağız. Kiriko burayı biraz esneterek şu menteşeyi aşağıya çekmeye çalışacağız bakalım.
Evet, oldu. Çok tatlı sert bir geçişi var hafif. Bu da bence olmalı zaten. Gayet güzel oldu. Şimdi yapmaya çalıştığımız şey şu. E, karavanımıza perde takacağız. Hani biliyorsunuz klasik zaten bir tarafı perde bir tarafı sineklik olan e, perdelerden takacağız. E, fakat şöyle bir sorun var. Normal bir karavanda e, doğrudan vida atıp sıkılıyor. E, ama bizim karavanda şöyle bir farklılık var. Şu bizim karavanımızın duvarı. Bu kompozit bir malzeme. Buna vida atamıyorsunuz. Atsanız da yani çok güvenmemek lazım. Ee, burada perçin kullanılabiliyor. Şuradaki örnekte ben denemek için yapmıştım. Perçin kullanılabiliyor. Bu yüzden ben pencereleri perçinlemem gerekiyordu. Pardon, perdeleri. Ama e, perçinlediğiniz zaman tekrar çıkarmanız büyük mesele. Tekrar çıkartamıyorsunuz. Çok büyük sorun oluyor. Ve ben sevmiyorum o tarz e, sonradan değiştirilemeyen işleri. Belki sökmek, değiştirmek isterim. Belki ne bileyim yırtılır ya da herhangi bir sorun yaşarım perdede. E, bunu değiştirmek istediğim zaman ise perçinleri sökmem ve çok oraya zarar vermem falan gerekecek. Çünkü perçini e, delerek e, parçalıyorsunuz. İçinde bir kısmı kalıyor ister istemez. Onun yerine ne yapayım dedim ki e, buraya kompozit malzemeye ben bir şeyi perçinleyeyim ve pencereyi de e, daha doğrusu perdeyi de ona vidalayayım diye düşündüm. Bunu nasıl yapabilirim diye düşündüğüm zaman bu düz çektirmeleri buldum. Mobilya ustaları sıklıkla kullanıyor. Şu şekilde şöyle buraya perçinleyeyim ve e, köşelerden perdeleri buraya vidalayayım. Yani şöyle ki plan şu. Ben bu bizim tavanımız ya da duvarımız. Buraya bunu perçinliyorum. Sonrasında ise perdenin bu köşe kısmı buraya gelecek şekilde denk getiriyorum ve vidalıyorum. Böylelikle istersen vidadan söküp bu perdeyi istediğim gibi çıkarma şansım olacak.
Evet, şimdi gelelim montaj aşamasına. Şöyle köşelere vida yerleştiriyorum. Ucunu biraz sivri şekilde dışarı çıkmasını sağlayacağım. Sonra da yerine bastırdığım zaman oraya iz bırakacak yukarıya mesela. O iz bıraktığı yere de bu parçaları perçinleyeceğim.
Çocuğuma da yapılmasını istemem.
Hayır,
Ne bileyim Alper'le Hidayet'le.
hayır bir tane.
Yani onları öyle koyacağım. Öyle.
Gördüğünüz gibi silikonlayarak perçinledim. Sonrasında perdeyi takıp buradan vidalayacağım. Sökmek istersen vidasından söküp çıkartacağım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi Şimdi fitil yapacağım. Fitil niye yapacağım? Çünkü bunu tavana ya da duvara yerleştirdiğim zaman bu köşeler birazcık daha havada kalabiliyor. Bu sefer kenarlarında boşluk kalıyor. Bunların şu yüzeye temas eden kısımlarında. O yüzden buralara fitil yapacağım. Zaten eski bir fitil çok yapışkan, iyi değil. Ama benim için önemli değil. Zaten sıkıştırınca yukarıda sıkışacak bunlar. Evet, normal şartlarda karavanın perdelerini taktık ama şuradaki mandallardan dolayı şöyle göstereyim. Perdenin sineklik kısmı ya da perde kısmı açılmakta zorlanıyor. Bu yüzden bir çözüm bulmamız e, gerekli bu mekanizmanın rahat çalışması için. Biz de şöyle bir şey yaptık. Bu dış çerçevede bulunan malzemenin aynısını aynısından bir tane daha, daha yaptırdık. Şimdi yapacağımız şey şu. Bu pencereyi yerinden söküp altına o kasayı yerleştirip sonra bu pencereyi takmak. Böylelikle e, perdeyi, daha doğrusu camdaki kulp bölümünden, tutma bölümünden uzaklaştırmak. Bu şekilde de perdenin rahat açılıp kapanmasını planlıyoruz. Bakalım bir deneyelim, görelim.
Evet, bu arkaya yerleştirdiğimiz profiller sonradan yaptırdığımız için birebir milimetreleri tutmadı. O yüzden kesmek zorunda kaldım. Şimdi birleştirip bir deneyeceğiz bakalım. Evet, e, o çerçeveleri hazırladık şimdi. Fakat çerçeveleri yerine takmadan önce şöyle tavanda da görebileceğiniz gibi şurada normalde buraları tabii ki kaplayacağız. Fakat şuradaki beyazlıklar kalacak. Dolayısıyla da kötü bir görüntü oluşturacak. Aynı şeyler buralarda da söz konusu. Bu sebeple şimdi bant yapıyorum. Buralara e, bant çekiyoruz. Camları da e, kapatacağım aynı bantla. Sonrasında e, o beyaz kalan yerleri boyayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi maskeliyoruz ve şu aradaki boşlukları e, boyayacağız. Burayı da aynı şekilde. Sonra da perdelerimizi yerine monte edeceğiz.
Kim diyor?
Kim biri söyledi.
Aa, yazıklar olsun.
Tek başına çektiğim belli oluyor diye.
Aa, yazıklar olsun. Kim çekti o kadar? Ben çektim çoğu görüntüleri.
Ya hiç çekimde yardımcı olmuyorsun.
Yazıklar olsun.
İki çekim yapıyorsun, kaçıyorsun sonra yoksun. Ben işimin arasında bu işi yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
E, takılıyorsun.
Bu şeydi.
Evet. Kameranın kablosu.
Kameranın kablosuydu.
Evet, birinci kata attık. Şimdi ikinci bir kat atalım isterseniz şöyle kameraların da önünde. Kameraları oynayalım biraz.
Burada boya atarken dikkat edilmesi gereken bir husus var mı?
Solumamak. Yani şöyle, en tabi en bilindik kural vakit geçirmeden. Çünkü bir yerde birazcık beklediğiniz anda boya orada birikip akmaya başlıyor. Bunun olmaması, homojen olması için gezdirmeniz, sürekli gezerek atmanız gerekiyor. En büyük ipucu o diyebilirim. Yüzeyin buna uygun olması gibi daha bir sürü değişken var ama en temel sebep şu, bakın, yani şu olay.
Bir de
Bir yerde vakit geçirmeden.
Dediğim gibi bu benim profesyonel işim değil. O yüzden beni baz almayın ama en azından profesyonellerinden dinlediğim bu şekilde.
Ve de kuruduktan sonra tekrar atmak gerekiyor. İlk katı,
Ha, e, tabii. İlk kat yumuşak. Öyle çok yoğun bir kat değil. Bir nevi astar oluşturur gibi düşünün.
bir de şunu da söyleyeyim, boyanacak yüzeyin önce bir zımparalanması aslında fena da olmaz.
Evet, özellikle çok düz yüzeyse.
Boyanın tutabilmesi için.
Evet.
Kahve soğuyor. Kahve molası.
Ben ikinci katı bitireyim. Hemen geliyorum.
Yalnız başka yerlere de sıçrıyor beyaz olarak, şey siyah olarak.
Orada zaten
Kaplanacağı için.
kaplanacağı için önemsemiyoruz çok. Perdeleri bitirdik. Tamamdır. Gördüğünüz gibi artık takılmadan açılıp kapanıyor. Herhangi bir sorunumuz yok. Sineklik, perde, İkisini ayırdığımız zaman da açık konumda. İşte bu şekilde çift profil yaptık ve bu boşluk kısımları siyah boyadık. Böylelikle görüntüsü de rahatsız etmemiş oluyor. Dışarıdan da bu şekilde gözüküyor. Evet, başka bir videoda daha görüşünceye kadar hoşça kalın.